Ne olursa olsun beni böyle yalnız bırakmanı asla unutmayacağım. Senin için onca çabama karşılık bir hiçe sayılışımı, herkese adaletli olup beni hak ettiğim yere koymayış, sensiz çırpındığım gecelerde kendi gururumu hiçe sayışımı, hevesle sana koştuğum zaman ağlayarak geri döndüğüm geceleri, senin için onca çaba verirken çabalarımın karşılığını alamayışımı asla unutmayacağım. Sen bana hakkım olanı sadece hata yaptığımda verdin. Ama nedense çabalarımın hakkını bir türlü alamadım. Tamam dedim, verir dedim, kırıldım. İçten içe yok olma eşiğine geldim ama yine de sen dedim. Her şey geçiyor ama sen geçmiyorsun dedim. Biliyor musun, geçmeyen tek şey senin yaranmış. Bana yaşattığın acılarmış. Ben artık senin acılarına katlanamıyorum. Her defasında sana deli gibi koşarken kalbi kırık bir şekilde geri dönüşüme dayanamıyorum. Ben artık çok yoruldum. Beni istemeyişine, beni sürekli kapının dışına koyuşuna, beni kırışına. Çok yoruldum.